Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başta put kırma metodunu, ondan sonra küfre girmeden perde açılabilir mi filmini anlatmıştım. Bu bana has bir anlatım tarzı. Bilselerdi yapmazlardı. Bu putların ne olduklarını bilmiyorlardı. Ne zaman küfre girer, ne zaman girmez ben ayrıntılı bilemem. Sadece bildiklerimi söyleyeceğim. Bilemediğimi alimlere bırakacağım. O halde ne yapacağız? Bildiğimiz ne varsa eteğimizdeki taşları dökeceğiz. Bildiklerimizi söyleyeceğiz. Çekinmeyeceğiz. Allah varken onlardan mı çekineceğiz? Öbür kanalında hatalı sözler söyledim. Kendim için dini değiştirmiş değilim. Allah diyor ki uyuyandan kalem kaldırılmıştır. Yarı uykulu vaziyette de bilinç kapalı oluyor. O halde bilinçli söylenen sözlerden sorumlu olacağız. İki, bilmediklerimizden değil, bildiklerimizden sözler. Bilmediklerimizi öğrenmemeye çalışmak değil, öğrenmeye çalışmak gereklidir. Ama ben bunları bilmiyorum, sorumlu olmayacağım demek yanlıştır. Bu din gelmiştir, bu dini incelemek gerekir. İnceledikten sonra istersen paraya tap, istersen Fenerbahçe'ye tap, istersen şu lidere ya da bu lidere tap. O önemli değil. Sen cüz'i iradenle seçme yollarını gör ve istediğine tap. Allah da öyle diyor, kulu Allah da. Senin dinin sana, benim dinim bana. O halde neden film yapıyorsun? Çünkü bilgisi olduğu halde anlatmanın en büyük günahın sahibidir. Filmlerimi canlı yapıyorum. Çünkü istediğin şahıs putlaştırılabilir ya da kötüleştirilebilir. O halde canlı yayın olması gerekir. Resim yasağı da vardı bizde. Bu konuda da resim yasağına uygun olarak örtüp ilahlaşmaya yol açacak hiçbir şey yapmamak gerekir.
İlahiyat ön lisansa gidiyorum. Bir hoca dedi ki şirk ayetlerden birini inkarla başlar. Ama buna bir eklenecek bir şey var. Doğru olup olmadığını araştıracağım. Ama şu anda doğru kanaatinde %100 oldu eminim. Çünkü put kırma metodundan sonra sahih hadislerin de doğru olduğunu gördüm. Ama ilham İslam'ın kaynağı olamaz. Bu da hadis. Şia'da olsa, küfre girmiş mezhepler de olsa, ehl-i sünnet de olsa bütün mezheplerin birleştiği hadisleri inkar şirktir. Bütün mezheplerin birleştiği hadisler var mı? Var. Mesela Besmele ile başlamayan iş güdüktür İranlara göre. Bizde de besmele çekmek, çekmemek doğru değil diye hadisler var. O halde ortak olan hadisleri inkar şirktir. Ama bilmiyorsan öğreneceksin. Öğrenmek zor diyorsun. Bugün 8-10 saatlik mesai karşılığında asgari ücret alanlar var. Sen sadece bir saatini ya da 1,5 saatini Allah'a vererek cenneti kazanacaksın. Bu mu zor geliyor? Ben hasta olduğum halde bunları yapıyorsam siz yapamazsanız yazıklar olsun. O halde sorumlu olmamak için ya akli melekelerini yitirmek gerekir. Akli melekelerini yitirmemenin ölçüsüne bu nedir? 2. Bu ne? 2. Birleştirirsen ne olur? 4. Bunu biliyorsan akli melekeler gitmemiştir. Uyuyorsan ya da yarı uykuluysan sorumlu olacağını zannetmiyorum. Bunu müftülerden öğrenebilirsiniz. Bazıları diyor ki bu anlattıkları mecazi. Mecazi ile ilgisi olmadığını şöyle izah edeyim. Eğer herhangi bir ayet ve hadise aykırı bir tutum şeklinde Oluşursa sevgin o zaman puttur. Mesela para ne zaman put olur? Parayı aşırı sever. Para ile ilgili ayet ve hadislerden birini inkar edersek para put olur. Bir kadını aşırı sever, para ile ilgili ayet ve hadislerden birini inkar edersek karı put olur. Günah içersin, o ayrı konu. Ayet ve sahih hadisleri inkarla başlar şirk. O halde şirk dışındaki her şey, her hırsızlık ve zina olsa bile, yanlış söyledim, hırsızlık ve zina olsa bile Allah günahları örter. Bunu söyleyince sahabeler diyor ki bunu müjde olarak verelim mi? Vermeyin diyor. Çünkü rehavete kapılır diyor. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Önemli olan inançtır. Fıkıh açısından falanca mezhep şöyle, feşvanca şöyle diyor. Ondan önce itikat gelir. İtikadını doğru tuttuktan sonra diğerleri teferruattır. Ben demiyorum ki onu ince ince yapmayın değil. Yapmaya çalışmak kadar güzel bir şey yoktur. Ama önce tevhid ve iman gerekir. Bazıları diyor ki benim dışındakilerin hepsi kafir. Böyle diyen sonra ona bastığı zaman kendisi de kafir olur. Bu harici mantığıdır. İman ise iman dil ile ikrar, kalple tasdik ve amellerle takviyedir. Yani ameller imanın parçası olmakla beraber amel yok olunca imanın kaybolacağını zannetmem. Ama namaz kılmayanın dininin olduğunu iddia etmek doğru değildir. Eğer bir insan Müslümansa namaz kılmak zorundadır. Sen yattığın yerde cenneti mi bekliyorsun?
Amelle iman artar ve eksilir. Bunun ispatı hadislerle sabittir. Bir taşı bir yerden kenara çekmek imanın en az seviyesidir. La ilahe illallah da imanın en yüksek derecesidir. O halde amelin en azı da en çoğu da belirtilmiş oluyor. O halde iman amelle azalır ya da çoğalır. Covid-19'a yakalanıp kurtulan arkadaşlar iyi oldu ya da iyi olmadı diye hemen söylemek doğru değil. Allah imanlı ömür verirse iyi, küfür ahkamı verirse kötüdür. Covid-19'da ölüp de imanlı ölenler iyi olmadı demeyin. Gittiği yer cennettir. Ben Covid-19'a yakalanmıştım. Biyotek 2 aşı vurduktan sonra 2 gün ateşle yattım ve ondan sonra iyileştim. Başka konulara geçtim, kusura bakmayın. Bu önemli nokta. Allah neden bu hastalığı verdi diyecek olursan, işte bak çevrene de yorumunu sen yap. Firavun örneğini Allah bile bile, bilmeyerek değil, hiçbir şey bilmeden değil, bilerek gözümüze soka soka veriyor. Fravun bir tane değil, her ülkede bir Firavun vardır. Çünkü bu devlet dünyada bir tane İslam devleti yoktur. İslam devleti olmadığına göre baştaki de Firavun'dur. Firavun devletlerdeki kurallar, kanunlar zorbalık ve cezaya göre verilir. Bizim kanunlarımız ise vicdanımıza göre, Allah korkusuna göre verilir.
Ben 5 gün hapis yattım. Niçin? Allah yüzünden, Allah için yatsam gam yemeyeceğim. Karım bana öldürüyor, öldürüyor dedi banyoda. Başkası şikayet etti polise. Polis geldi. Ben kendimi savunmadım bile. Karım öldürüyor, öldürüyor deyince bıçakları koydum, kapattı odanın kapısına. Çekildim. Ya ben öldürecek olsam bıçakları oraya koymam dedim. Polis de ne güzel fotoğrafını çekti. Bak öldürüyor, delili budur. Bu delili karartmaktır. Nasıl polis bu ya? İşte polislerin içinde de böyle şeyler var. Aynı şehirde, aynı yerde, Yalova Çınarcık'ta o kadar esrar eroin içenler var. Niye onlarla uğraşmıyorlar? Ben adam öldürecek olursam ya da saldıracak birisi olsam psikiyatriye ya da Manisa'ya şimdiye kadar çoktan atarlar. Ve bu 9 sene içinde çok yoruldum. Çok ezildim. 9 sene içinde beni yoran Allah olmadı. Allah'ın kulları oldu. Zalimler de onlar. Ben onlara karşı savunmaya bile geçmedim. Çünkü Allah benim şahidimdir. Neyi nereye şikayet edeceğim? İstediği gibi yalan söylüyorlar. Bak sağ bacağım tutmuyor. Namazı secde yapamıyorum. Bu sağ bacağımı kimin yaptığını söylesem ne olur? Diyor ki seni başkası dövmüş. Bir şey söylüyorsun, yalan. Önce ne yapmak gerekir? İslam kanununa geçmek gerekir. Neden? Bir nedenini söyleyeceğim. Yalan söylemek sakız gibi. Yalan söyleyenin cezası verilmiyor. İftira atanın cezası verilmiyor. Ben doğru sözcüyüm. Doğru sözcü olduğuma göre hapse de girerim. Canımı da alırım. Alsınlar. Ben Allah indinde suçsuzum ve sevabını alacağım.
Şikayetim bunlara karşı Allah'a değil. Neden? Allah bunları denemek için veriyor. Bu insanlar böyle davranmazsa Allah'ta mı suç? Put kırma metodunu anlatıyorum. Arkadan beni dövüyor polis. Allah şahittir ki elimi kolumu sallamadım. Elimi kolumu tutmadım. Ben sadece dedim ki ben psikiyatrik özürlüyüm. Senin bir şey şikayetin varsa doktor getir. Gereğini yap dedim. Eğer ben iyi birisi değilsem, ıslah edilmesi gerekirsem sen değil, doktorla Manisa'ya da Bakırköy'e gönderiliyor. O da diyor ki sen deliysen ben senden zır deliyim. Sen benim hastalığımın deli deli denmesiyle hakaret edemezsin. Allah bana hastalığı verdiyse senin onunla dalga geçmeye hakkın yok. Sistem bozuk, sistemin adamları daha da bozuk. Çünkü sistem bozuk olmasına rağmen o sistemin kanunlarını yapanlar, uygulayanlar da bozuk. Diyor ki kaynanama şunu şu fotoğrafını çek, bunu böyle yap. Kendisi şahitlik yapamıyor ya. Yasak kendisinin şahit ama. Yol gösteriyor. Neyin yolunu gösteriyor? Ben ifade bile vermeye gerek duymuyorum. Sosyal hizmetlere gittim. İfade için değil. Sadece derdimi anlatmak için. Ne olur ne olmaz. İyi ki gitmişim. Senelerce önce gittim. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım ben? 1,5 ayda bir dayak yemekten mi? Acı suyunu kaynanamın yüzüme atmasından mı? Neyi nereye şikayet edeyim? Benim yaptığım yemeği yemeyeceksin. Benim evimde oturuyorsun, kira vermiyorsun. Bir sürü laf. Ama buna rağmen karımı bırakmayacağım. Çünkü ben bıraktığım zaman onun hakkını, hukukunu korumayacaklar ve huzurevi ya da Manisa ya da Bakırköy'e gönderirler.
Ben batan gemiyi terk etmem. Allah indinde evliliği bozmak değil, yürütmek esastır. Yeri geldiği zaman ayrılır ama ben eşime sözüm var. Nedir? Sen benden mutlu değilsen senin isteğine göre ayrılmaya söz verdim dedim. Peki eşim kendisinden dolayı Allah indinde yüz iadesi kullanarak sorumlu olacağına göre o öbürlerinin beni tehdit etmesine, vurmasına, kırmasına ne gerek var? Karımı ikna etsinler, ayrılır. Zor güzelliği olmaz. Ama ben karımı şu anda bırakamam. Ben zalim bir insan değilim. Hasta bir insanı çaresiz bırakamam. Bana diyeceksiniz ki ne zaman, neden çaresiz? Onun annesi diyor ki bıktım buradan, bundan bıktım. Ben bıkmam. Ama onu da bana yolladıysa o da bir imtihandır. Bazıları diyor ki sen acı çekmekten mi hoşlanıyorsun? Acı çekmek bana ödüldür. Öbür tarafta sevaptır. 23 milyar lira put kırma metoduyla aynı şekilde Müslüman olan bir insana verdim. Put kırma metoduyla Müslüman olmayı ya da Müslümanları götürmeye tek çözüm olmadığını gördüm. Diyor ki Allah, onlar istediğin kadar delili göster, onlar yine inanmazlar. Teşekkür ederim.